Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. K Y K Yurt Time diye bir proje var. Öğrenci arkadaşlarımızın para kazanabilecekleri bir proje. Bu sezon için baktığımızda da üç bin yedi yüz elli liraya kadar çıkabiliyor bir öğrencinin alabileceği miktar. Nasıl oluyor peki? E-Devlet üzerinden K Y K Yurt Time proje başvurusu arama butonuna yazdığınızda karşınıza çıkıyor. Buradan başvuru yapabiliyoruz. Peki ne zaman başvuruyoruz? yirmi iki yirmi dört Eylül tarihleri arasında. yirmi dört Eylül gece saat yirmi üç elli dokuza kadar başvurular var E-Devlet üzerinden. Peki ne kadar ücret? Saat ücreti yüz on yedi lira. Haftada sekiz saat çalışırsanız yaklaşık ayda otuz iki saat. Bu da üç bin yedi yüz elli lira yapıyor. Yurt Time Spor projesi K Y K yurtlarında kalan öğrenci arkadaşlarımız çok ağır olmayan işlerde çalıştırılacaktır şeklinde bir yönetmelik var. K Y K'nın işlerine yardım etmek şeklinde bir iş tanımı söylenebilir. E-Devlet'e giriyoruz. Arama butonuna K Y K Yurt Time yazdığımızda karşımıza çıkıyor. Oradan K Y K'da kalan arkadaşlarımız başvurularını yapıp onaylayabilirler. yirmi iki yirmi dört Eylül tarihleri arasında K Y K yurt başvurularının Ekim ayının ortasında başlayacağını söylemiştik. K Y K burs başvurularının ne zaman başlayacağı açıklanmasa da o da yine Ekim ayını mutlak surette buluyor arkadaşlar. Tüm süreç boyunca birlikteyiz. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.